Kavuşmak mı? Rüyalarda belki. Belki de hayallerde. Bir şömineden duvara yansıyan, alevin dansıyla hayaller kurduran, gölgelerin ritminde zamanı durduran, tatlı sohbetiyle, sözüyle geceleri sabaha bağlayan, saatlerce bıkmadan, bıktırmadan, aynı duygularla, hislerle ama uzaktan, acısını, sancısını hissediyorsan, batıyorsa yüreğine en derinden, için sızlıyorsa inceden inceden, <laughs> bulmuşsun belanı sen, düşmüşsün sevda ateşine şimdiden. Ama iyi tanıyorum seni ben. Bitecektir eminim, eminim. Söz biterse hemen. Sohbetine eşlik edemediğin yürekte durmazsın sen. Durmazsın, gidersin. Gidersin yok sayıldığın yerden. Gidersin yok sayıldığın yürekten. Gidersin sen.